Godzilla ve Kong Supernova filmi hakkında ortaya çıkan yeni detaylar yok artık dedirtti. Klasik bir şekilde yeni filmin figürleri sızdırıldı ve sızdırılan figürlerde hem filmin yeni düşmanı hem de final savaşının nerede geçeceği ortaya çıktı. İlk önce yok artık dedirten olaydan bahsedeceğim. Kong için tasarlanan yeni figürlerde gorile uzay kostümü giydirecekleri gösterildi. Sızdırılan figür tasarımını Instagram yayın kanalında paylaştım ve merak edenler oradan bakabilirler. Godzilla X Kong The New Empire filminde Kong sadece hasar gören kolu için Monarch'ın geliştirdiği bir protezi kullanmıştı. Yeni filmde ise Monarch tarafından geliştirilen bir uzay kostümüyle resmen uzaya çıkacaklar. Monarch kelimenin tam anlamıyla Kong'u silahlandıracak. New Empire filminde Monarch'ın Pacific Rim serisindeki Jaeger tasarımlarından ilham aldıkları gösterilmişti. Pacific Rim serisindeki Gypsy Danger'ın tasarım modelini kullanmışlardı. Ve Monarch'ın aslında bir süredir istediği şey silahlandırdıkları Titanlarla çalışıp düşman olanları yenmelerini sağlamaktı. Godzilla'nın aksine Kong söz dinleyen ve insanlarla bağ kuran bir Titan. Bu nedenle Monarch onu silahlandırıp zırhındaki açıkları kapatmak istiyor. Çünkü Kong diğer Titanlar kadar dayanıklı bir deriye sahip değildi. Kong'un devasa boyutunu kullanarak onu silahlandıracak olurlarsa hemen hemen her türlü Titan'ı durdurabileceğini düşünüyorlar. Daha önce Godzilla versus. Kong filmi için buna benzer bir proje düşünmüşlerdi. Godzilla'yı silahlandırıp Mechagodzilla ile dövüşmesini istemişlerdi. Ama sanırım o dönemler bu kadar ileri gitmekten vazgeçip senaryoda değişimler yapıldı. New Empire filminde insan teknolojisi ve Titanları birleştirmeye yavaş yavaş başladılar. Supernova'da ise Kong'a özel olarak geliştirilen zırhla birlikte projenin daha kapsamlı bir hale geldiğini göreceğiz. Peki Kong neden bir anda uzay kostümü giyiyor? İsterseniz biraz da bundan bahsedelim. Filmin ana düşmanının Space Godzilla olduğu onaylanmıştı. Space Godzilla'nın nereden geldiği veya nasıl oluştuğu bilinmiyor. Eski filmlerdeki gibi ortaya çıkma ihtimali bana kalırsa çok düşük. Çünkü Godzilla yakın zamanda Biollante ile savaşmadı ve Monarch Legacy of Monsters'ın ikinci sezonunda da savaşmazsa bunu açıklamaları biraz zor olacak. Ama şöyle bir ihtimal olabilir. King Ghidorah'ı dünyaya gönderen uzaylılar başarısız olduklarında Gojira türünden birinin D N A'sı ile Space Godzilla'yı oluşturabilir. Bu sayede dünyayı ele geçirme planlarına devam ederler. Çünkü King Ghidorah uzun bir süredir başarısız bir projeydi. Ve dürüst olmak gerekirse Shimo karşısında kaybetmişti. Çünkü King Ghidorah'ı buzullara gömen kişi aslında Shimo'ydu. Monsterverse yapımlarında uzaylıları ilk defa görmüyoruz. Pacific Rim serisi direkt olarak uzaylıların dünyayı istila etmek için kaijuları kullanmasını konu alıyordu. Pacific Rim ve Monsterverse zaten aynı evrende geçiyorlar. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Pacific Rim serisinde kaijular sınıflandırılırken ekranda mutolar gösterilmişti. New Empire filminde ise Jaeger programları tanıtılmıştı. Uzaylıların dünyayı istila etmek için kaijuları kullanması, insanlarınsa onların kaijularına karşı kendi kaijularını silahlandırıp kullanmasını izleyeceğiz.
Bu durumlara şaşıranları görmek beni daha da şaşırtıyor aslında. Çünkü eski filmlere bakıldığında da canavar evreni öyle çok ciddi şeyler göstermiyordu. Çok daha uçuk kaçık konular işleniyordu. Düşük bütçeli yapımlar olmasına rağmen insanlar tarafından beğeniliyordu. Monsterverse kendini ciddiye alan bir seri olarak başladı. Elbette bunda Legendary Pictures'ın payı çok yüksek. Legendary daha çok mitolojik ve epik bir hikaye sunmak istiyordu. Canavarlar zamanla keşfedildikçe ve insanlar onları çözmeye başlayınca bu epiklik biraz daha ortadan kalkmış oldu. Yapılması gereken şey aslında çok basit. Sadece Monarch Legacy of Monsters değil, daha önce planlanan spin-off projelere de devam etmeleri gerekiyor. Rodan ve benzeri titanlar, hatta daha epik gözüken belli başlı yan hikayelerle Monsterverse'ü genişletmeleri düşünülüyor. Adı üstünde burada canavarlar evreninden bahsediyoruz. Bu evreni sadece Godzilla ve Kong üzerinden tekele bağlayarak devam ettiremezler. Hadi üç tane filme kadar anlarım. İlk filmde ikisini kapıştırıp ortak bir düşmanla savaştırdılar. İkinci filmde Kong'un türünü geri getirmek ve geçmişlerini bağlayan ortak düşmana karşı ikinci kez bir araya gelip savaştırdılar. Üçüncü filmde ise şu uzaylı tehditler meselesine el atmak için yine ikisini bir araya getiriyorlar. Ama artık bunun devamı gelmemeli. Neden özellikle Godzilla ve Kong'u kullandıklarını biliyoruz. Godzilla'nın temel görevi yeryüzü dünyasında dengeyi sağlamak ve dünyayı korumak. Ancak tek başına hareket ederse başarılı olma ihtimali çok düşük. Bu nedenle Monarch insanlara yakınlığıyla bilinen Kong'u Godzilla'ya yardımcı olması için geliştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla dünyaya gelen Space Godzilla'yı durdurma görevi yine bu ikisine düşecekti. Ama artık devam filmlerinde yan hikayelere odaklanmaları gerekiyor ki daha sürdürülebilir bir sinematik evren izleyelim. Şimdi Supernova konusunda beklentimin neden bu kadar yüksek olduğundan bahsedeceğim. Godzilla filmleri aslında fena başlamamıştı. Ancak filmler Adam Wingard'a verildikten sonra çok amatör bir hale gelmeye başladı. Yeni filmde Adam Wingard yönetmen olarak yer almayacak. Amatör canavar sahnelerinden ziyade epiklik yine ön planda olacak. Filmin çalışma süresi için gerçekten çok uzun bir zaman ayrıldı. Şu ana kadar filmle ilgili yapılan planları az çok görmüşsünüzdür. Film iki bin yirmi yedinin Mart ayında vizyona girecek ve tüm bu süre zarfında film geliştirme aşamasında olacak. Filmin büyük bir kısmının çekimleri çoktan tamamlandı ama ek sahneler çekmeyi planladıkları da söylendi. Bu nedenle yeni film aceleye gelen bir iş olmayacak. Space Godzilla'nın tasarımına ve hikayesine özen gösterecekler. Space Godzilla dünyaya dışarıdan gelse bile Zeus kod adına sahip olan bir titan olarak isimlendirildi. Zeus kod adı Space Godzilla'ya boşuna verilmedi tabii ki. Zeus'un babası Kronos isimli bir titandır. Aynı şekilde Godzilla da bir titandır. Ve Space Godzilla, Godzilla'nın D N A'sı ile yaratıldığı için teknik olarak onun oğlu ve klonudur ve bu da ilk tanrılardan biri olduğunu gösteriyor. Space Godzilla'ya Zeus denmesinin sebebi de aslında buydu. Titanlar ayrı bir kuşakken Zeus ve diğer tanrılar yeni neslin liderleriydi.
Bunlar daha gelişmiş ve farklı özelliklere sahip olan karakterlerdi. Aynı şekilde Space Godzilla bir Titan'ın soyundan gelse de bir Titan'dan çok daha fazlası. Yani önemli olan detay şu anda bu gibi gözüküyor. Space Godzilla biyolojik olarak bakıldığında Godzilla'nın yeni neslinden ziyade geliştirilmiş bir klonu diyebiliriz. Orijinal hikayede uzaylılar bu işin bir parçası değildi ama Godzilla'nın hücreleri uzaya gitmedi, kara delik ve kristallerle tepkimeye de girmedi. Yani Monarch Legacy of Monsters'ın ikinci sezonunda böyle bir şey gösterirler mi pek emin değilim. Belki de Space Godzilla dediğimiz karakter Titan X çıkabilir. Yani her şey olabilir. Dolayısıyla buna kılıf uydurmak için King Ghidorah üzerinden bir hikaye işlenmesi bana göre şu anda kaçınılmaz duruyor. Ghidorah zeki bir ejderhaydı ve Space Godzilla'nın da ona benzer olacağını göreceğiz. Space Godzilla yetenekleriyle falan inanılmaz bir karakterdi. Godzilla'nın şu anki formundan bile daha büyük olacağını biliyoruz. Filmin konsept tasarımlarında yayın kanalımda paylaştım ve tam da tahmin ettiğim gibi Godzilla'nın pembe ve mor kristal görüntüsü yeni filmde maviye dönecek. Bunun sebebini daha önce konuşmuştuk. Godzilla devamlı olarak bu şekilde kalacak şekilde evrimleşmedi. Eski hantal formuna nazaran evrim geçirdiği bile söylenebilir. Godzilla'nın yeni formunu Bakugan serisindeki Dragon'un evrim geçirmiş olan versiyonlarına benzetiyorum. Elektromanyetik spektrum seviyesini yükseltmek için Tiamat'ı öldürüp onun yuvasını çalmış ve kendisini geliştirmişti. Ancak bu enerji tamamen tükendiğinde yeniden eskisi gibi mavi renkte atomik nefesini kullanmaya devam edecek. Space Godzilla karakteri ise G X K The New Empire filmindeki Godzilla'ya benziyor. Ama sırtındaki kristal parçalar çok daha büyük ve genel olarak çok daha uzun. Space Godzilla'nın telekinetik güçleri vardı. Güçlerini veren şey üzerindeki kristal parçaları olduğu gibi en büyük zaafı da yine bu kristal parçalardı. Eğer kristaller hasar alacak veya parçalanacak olursa güçlerini kaybediyordu. Godzilla'nın güçleri de sırtındaki plakalara bağlı. Sonuçta atomik enerjisini bu plakalarda depoluyor ve plakalara sarılacak olursa teknik olarak tüm güçlerini kaybediyor. Hatta eğer hemen dinlenip beslenmezse ölebilir. Space Godzilla evrimleşip gelişmiş olan Godzilla'nın daha da evrimleşmiş versiyonu olacağı için aslında anatomik olarak benzer sayılırlar. Bu zaafı Monarch'ın da keşfedeceğini düşünüyorum. Ama burada asıl soru şu ki artık Pacific Rim crossover konusunda daha somut adımlar atılacak mı? Filmde yeni Jaeger'lar gösterilecek mi? Ben bunu merak ediyorum. Warner Brothers Satılsa bile Legendary bu seriyi devam ettirebilir. Her şey serinin başarısına bağlı olsa da satılma sürecinden en az etkilenecek olan yapımların başında Godzilla X Kong Supernova geliyor. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.